Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, Alternatif Tıp Merkezi'nde klinik araştırmalar ve laboratuvar çalışmalarının yapıldığını söyledi. Sağlık Bakanlığı'nın onay verdiği on beş tür geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamasının on tanesinin bu merkezde sertifikalı olarak uygulanmasının ve eğitiminin yapıldığını bilgisini paylaşan Çakar, merkezin sağlık turizmine çok önemli katkılar yapacağının da altını çizdi. Çakar, beş yıllık programın üçüncü yılında olduklarını, bu programla Düzce'nin geleneksel ve tamamlayıcı tıp merkezi olmasını istediklerini vurguladı. Düzce Üniversitesi'nin markalarının tescillendiğini belirten Çakar, önümüzdeki günlerde kendi markasını lisanslaşmış olan ilk üniversite olacaklarını da kaydetti. Son dört yılda genel bütçeyi yüzde elli yedi, toplam kapalı alanı yüzde otuz beş, öğrenci sayısını, öğrencilere verilen desteği ve hastane performansını yüzde otuz, öğretim üyesi sayısını yüzde yirmi artırdıklarına dikkat çeken Rektör Çakar, Botanik Bahçesi'nin görsel olarak kendini göstermeye başladığını, içinden şelaleler akacak olan biyolojik göleti, endemik ve süs bitkileriyle Botanik Bahçesi'nin çok önemli bir yaşam alanı olacağını söyledi.